Bayram sabahından herkese merhaba. Bütün videolarımı sildim. Kanalımı devam ettirmeme kararı almıştım. Çünkü özel hayatımı herkese açmak çok garip geldi. Bu kadar çok izleneceğimi tahmin etmiyordum. İzlenme oranım çok hızlı bir şekilde arttı. Ee, böyle işte attığım ev turu on binleri aldı. Yorumlar, izlenmeler, takipçiler, birden çok garip oldum. Çünkü aslında vlogları kendime anı kalsın, hatıra kalsın diye böyle çekiyordum. Kimsenin bu kadar izleyeceğini tahmin etmiyordum. İşte ablalarım, annemler, kuzenlerimiz falan kendi aramızda izleriz gibi düşünüyorduk. Adapte olamadım. Çok garip geldi ama sürekli elim telefona gidiyor. Vlog çekmeyi seviyorum. Sürekli bir şeyler çekmek istiyorum. Ee, çekiyorum, siliyorum, yüklemiyorum ama bu bir taraftan da böyle ablalarım, annem sürekli onlar da hadi çek, hadi çek, hadi çek. Arkadaşlarım falan da Candan sen çekmeyi seviyorsun, paylaşmayı seviyorsun. Hadi çek, ne olacak? İşte herkes çekiyor. Bir sürü video var. İşte ben izleniyorum diye niye bu kadar rahatsız oluyorsun? Ee, şeklinde destekler gelince sabah da şimdi anneme gelmiştik. Bayram kahvaltımızı yaptık. Birazdan ablalarım gelecek. Ee, annem de dedi ki hadi dedi, bayram tam zamanı. Videonu bayla, başlat, vlogunu çek. Tamam dedim anneciğim, çekeceğim. Yeniden tekrar hoş geldim. kırk bir kere bana hoş geldiniz. Ee, sabah anneme geldik. Eşim yurt dışında biliyorsunuz, bu bayram gelemedi. Çünkü bir on gün sonra gelecek. Okul kapanacak. Birlikte döneceğimiz için böyle bayram da tam okulların kapanmasının sonuna denk geldi. Ayarlayamadık. Bu bayram gelmedi. Ee, kurbanımızı da bağış yaptık. Allah kabul etsin. Eşim burada olmayınca o bana sen yaparsın, hadi keselim, halledersin dedi ama yok. Daha önce tek başıma bu işe girişmiştim. Çok yorucu. Ee, yalnız başıma bunun altından kalkamıyorum. Yapamam dedim. O biraz ısrarcı oldu ama sonra bağış yapma konusunda mutabık olduk. Allah kabul etsin. Herkesin kurbanını Rabbim kabul etsin. İnşallah doğru yerlere ulaşsın. Biz daha önce de bağış yaptığımız gönlümüze sinen bir yere bağış yapmayı tercih ettik. Sabah da anneciğime geldim. Burada bayram kahvaltımızı yaptık. Birazdan ablalarım gelecek. Kavurmamızı yapacağız. Burada hep birlikte yiyeceğiz. Birinci günü annemdeyiz. Yarın bendeyiz. Ee, uzun zamandır vlog paylaşmadığım için bayramı şöyle paylaşmayı düşünüyorum. Şimdi bugünü çekeceğim. Akşam editleyeceğim, paylaşacağım. Bayram birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün diye gideceğiz. Yarın da e, bayramın ikinci günde kızımın doğum günü. Normalde ben evin en küçüğü olduğum için bayramlarda normalde en sona kalırdım. Bana gelinmesi. Ama kızımın doğum günü yapacağım için yarın herkes bende olacak. Kızımın doğum günü hazırlıklarını da çekerim. Bayramın birinci günü bu şekilde vloglamaya devam edeceğim. Şimdi ablamların aynadan görünüyorsun hadi. <laughs> Sola geç. Ablamların arabasını gördüm. Geliyorlar. Babacım da cuma namazına gitti. Tarihleri burada kalmış. Allah başımızdan eksik etmesin. Rabbim kabul etsin. Bugün de çünkü kötü bir haber de aldık. Daha önce babamın e, birlikte görev yaptığımız, aynı zamanda babamın devresi, yani askeri okuldan birlikte mezun oldukları bir arkadaşının vefat haberini aldık. Bayram günü çok üzüldük.
Ee, ah Rabbim başımızdan eksik etmesin onları. O cuma namazına gitti. Şimdi ilk posta gelecek. Dur bakayım, yoklar. <laughs> O da yeğenim asla üniversiteye giden benim meslektaşım olacak bir yeğenim var. Eski sildiğim vloglardan hatırlarsanız. Ee, o asla çekmek, çekilmek, çıkmak istemiyor. Şöyle kapı ucundan onlar gelince şey yaparım. <laughs> Alıp çekerim. Evet. İlk misafirimiz geldi. <laughs> Ablacım geldi. <laughs> Bacım.
Merhaba, <laughs> ben geldim.
Onları kapıdan girerken aslında bekledim az önce ama kapıdan girerken çekmedim. Çünkü yeğenim çekilmek istemiyor. Bir de eniştemin e, mesleğini söylemeyelim. Mesleğinden dolayı onu da çekemiyoruz. <laughs> Şimdi Özlem ablamları bekliyoruz. Evet. Diğer ablamlar da geldiler. Şöyle. Ah açıp. Yeğenlerim de geldi. Er ailesi de giriş yapmış oldu. <laughs> Evet, bu arada ablalarım ikiz. Yalnız Aden, farkında mısın? Ablalarım ikisi de aynı tonlarda giymişler. <laughs> Bakalım siz benzetecek misiniz? <laughs> İkizler aynı renklerde giyinmişler bugün. Ablalarım benzetecek misiniz bakalım. Hoş geldiniz. Şimdi elektrikli tenceremiz ortaya çıktı. Kavurmayı onda yapacağız. Şunu da annem Tepe Home'dan almıştı kahve köşesine koymak için. Gerçekten çok kullanışlı oldu. Benim evimde kapının arkasında böyle bir kahve köşesi var ama annemle aynı sitede oturmamıza rağmen sitedeki evler değişik. Annemin ekstra bir kahve köşesi için standı yok. Buraya aslında bir şey yaptırmak için konuşmuştuk mobilyacıyla ama ciddi bir maliyet oldu. Vallahi Tepe Home'dan şöyle bir şey aldık. Gayet güzel oldu. Ay bu arada bu kahve makinesi benim. Ya ne ya, benim hastalığım yani. Sabahtan kahveyi demliyorum. Gidip gelip düğmesine basıp ısıtıp kahve içiyorum. Birazdan da Türk kahvesi içeriz ama yani şu filtre kahvemi bir içip bitireyim önce. Kahvem ısınmış. Şöyle kapatayım. Kendisine kapanacak. Annem de Vestel marka, ay dur şunun dibini dökeyim ya, soğutmasın. Vestel marka filtre kahve makinesi var. O gayet memnun. Şuraları da leke yapıyoruz ya, annem kızıyor. <laughs> Ya aslında bu tam ofis tipi. on iki kişilik falan çıkıyor. Ben bundan böyle üç bardak çıkacak kadar yapıyorum. Ama istediğin zaman gelip ısıtıp içebiliyorsun ya. Benimki biraz küçük evde kullandığım. Böyle annem, hani annem hep kalabalık geldiğimiz için o büyük boy almıştı. Ay böyle zift gibi de içmeyi seviyorum ya. Evet şimdi yeğenim yirmi yaşında. Onunla konuşurken şu şekerleri gördüm. Ve dedim ki kızım bu Zeki Müren'in göbeği. Ne teyze o ne demek diyor. Yani bu şekerleri bizim zamanımızda Zeki Müren'in göbeği denirdi. Allah bakayım kaç kişi bilecek. Takipçilerimin yaş ortalamasını bulalım. Evet kahve saatimiz geldi. Bak az önce dolabı açıp göstermiştim kızlar. Irmak buna Zeki Müren'in göbeği dedim diye şok oldu. Zeki Müren'in göbeği diyenler yorumlarda buluşalım.
O Zeki Müren'in göbeği.
<laughs> Bizim çocukluğumuzda Zeki Müren'in göbeği denirdi.
Candan buna bakacak mısın?
Ablacığım da kahvesini yapıyor.
Bu Zeki Müren'in göbeği.
Bakacağım. Artık evde kimse bana bir şey göstermeden tabağa koyamıyor.
Ya Candan buna bakacağım.
Anneciğim ay nasıl çıtır çıtır. Benim çenemden duyulmadı çıtırtısı.
Anne kahveler bunlar değil mi?
Hii. Allah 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 anneciğimin ellerine sağlık.
Çok çekmem lazım ama bir zahmet. Bu anneciğim.
Hı. Hı. Bizim tatlılar, kahveler hazırını. Ablam da bu arada shorts mu çekiyorsun? Evet. Ablamın kanalını da buraya etiketleyeyim. Takip edin. Neyse kanalın adı abla?
Candan yavaş unut.
<laughs> O da unuttu. <laughs> Bizim biz YouTuber olamayız yani.
Özlem'in kahve saati de.
<laughs>
Özlem'in kahve saati.
Sadece çekiyoruz. Özlem'in kahve saati. Bacım senin kanalın yok mu?
Hmm, benim kanalım yok.
Getir. <laughs>
Bir kanal da bana açın. Candan burada şey
Tamam anne sağ ol.
Artık radarı fark etmiyoruz bile belki.
Bu arada herkes tatlıyla.
Eskiden eskiden arabaya odaklanıyorduk.
Irmak yorumun kayıt altına alındı <laughs> yanlışlıkla.
Sana doğru dönük bir beyaz araba varsa odaklanıyorduk.
Annenin, anneannem bu sahneyi izlemesin.
Ama şimdi şöyle ayakta bir şey.
Herkes tatlıyla
Tripod gibi bir şeye koymuşlar.
Yok canım, gene arabanın üstünde ya.
vişne soda içerken ben sade sodayla
Ya.
Sabah sabah şey vardı ya.
kahve, tatlı da yemiyorum ama bilin bakalım kim kilo
otuz
Ama İçişleri Bakan
alıyor.
kilometrede bir koymuşlar.
Ben yani.
İçişleri Bakanı açıklama yaptı ya.
Vallahi hayat tombik insanlara çok zor.
Bir program var şimdi, yeni bir program yaptı.
Evet. Etimizi elektrikli tenceremize koyduk. Şöyle pişmeye başladı. Camını da açtık. Şimdi size annemin arka balkonunu göstereceğim ya. Annemin arka balkonu çok güzel. Bahçeye açılıyor. Kızlar da bahçeye oynamaya gitti. Oraya göstereceğim. Ya şimdi annemin, aslında annem birinci katta oturuyor ama tabii kottan, nasıl açayım? Ankaralılar bilir. Ankara'da kottan kat meşhur. Evi birinci kat ama yatak odasının balkonu bahçe katı.
Ay oh, azıcık şurada oturalım. İçimiz açılsın. Kahve için diyecektim de kahve içe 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 sabahtan beri bir hal olduk. Ya şöyle geniş açı alayım. Hmm. Ya annem böyle çiçekleri de pek güzel. Bahçesi. Şöyle balkon süsleri, çiçekli, çiçekleri. Vallahi çok güzel burası.
Kızlar bahçede mi? Sesleri geliyor.
Kızlar bahçede, bahçede bomboş, kimse yok.
Başka çocukların sesi mi?
Şu anda göremiyorum kızları da.
Ha, millet şurada kamerada geçmiş olabilir mi?
Şunu şöyle. Oh, kız bu tekerlekli değil miydi?
Tekerlekli ray düşmüş herhalde.
Ha, rayı düşmüş. Ay ya da ben düşürdüm şimdi vallahi. Neyse dur ellemeyeyim, bir şey bozacağım. Bahçeyi çekeyim şöyle. Ay hava çok sıcak ya, var ya.
Çok sıcak dışarısı.
Cama yaklaştığım anda kavrulmaya başladım.
İçer, dışarıdan alev geliyor içeriye doğru.
Gerçekten vallahi balkon çok güzel. Küçücük ama böyle oturması.
Evet. Bak şu fesleğen kokusu.
Evet.
Geldi mi herkese? <laughs>
Çok iyi. Soğuk bir şey içelim bari.
İçelim. Ay fesleğen kokusu.
Kızları göremedim. Soğuk bir şey yapıp içelim.
Ya fesleğen almam lazım Candan.
Vallahi canım ne istiyor? Soğuk soğuk. Ne istiyor Özge abla?
Ice latte.
Ice latte.
<laughs> Ya da ice americano.
Vallahi soğuk kahve. Hey, kalk.
Şöyle buz olacak ama onda. Güzel bir buz varsa.
Aa, Nescafe'de var. Yani Nescafe derken marka oldu.
He.
Granül kahve demek istedim. Filtre kahve içiyoruz ama babam granül kahve de almış.
Ha, granül kahve de var.
Vallahi hadi kalk gidelim mutfağa. Hava çok sıcak.
Yapalım mı? Hmm.
Et pişerken bir soğuk kahve yapalım arka balkonda.
Keyif yapalım.
Bacım soğuk kahve keyfi yapalım.
Evet. <laughs> Kahve keyfimizi yapalım hadi.
Hadi yapalım. Yaparken de çekerim belki. Vallahi annemin imkanlarıyla uydurmasyon. <laughs> Soğuk kahve yapıyorum. Kadının bu neydi? Şef miydi? Pasta şefi var ya, onun içine kahveyi attım. Normalde ben şeker tüketmemem lazım ama onlar şekersiz içmeyeceği için şeker atacağım. Kaşık nerede? Şöyle dolu bir kaşık atayım, biraz kırılsın. Şöyle dolu bir kaşık şeker attım. Ondan sonra süt. Herkese de bir bardak süt ilave edeceğim. Sonra çırpacağım. Şöyle. Vallahi full süte yapıyorum. Bu zaten biraz da köpürecek gerçi. İki buçuk bardak yapsam üç kişiye çıkar. Bir.
Candan, Hakan abim diyordu ki şey, şimdi kira evlisi.
Efendim. Video da çekiyorum bu arada.
Aa pardon pardon. <laughs> Ben de kendimi düzeltmem yalnız. Ay pardon pardon.
Şey.
Şey diyecektim ben de işte ya gene de söyleyeyim de.
Heh.
Şimdi avizeleri taktıralım mı dedim. Kiracı gelecek, boş ya orası.
Hı hı.
Yine de avize olsun.
Evet.
O taktıracak, geri söktürecek, ne gerek var? Ben şimdi güzel
Vallahi.
istediğim gibi avize taktırayım, kalsın avizeler duvarda diyorum.
İki. Olabilir. Bir de köpük payı olacağı için üç kişilik yapıyorum ama üçüncü bardağı yarım bardak yapacağım. Değil mi?
Evet. Üç kişilik mi yapıyorsun?
Şöyle. Üç kişilik yapıyorum. iki buçuk bardaktan yapıyorum. Heh.
Ben böyle yapmıyordum.
Vallahi bunu <laughs> ben de böyle yapmıyorum.
Dur bakalım, ben de ilk defa.
Ben de şu anda ne yaptığımı bilmiyorum yani.
Ha sen de.
Böyle içine koydum. Şimdi bızlatacağım. Yapınca kapları alırken çekerim bir daha.
Nasıl bir şey çıkacak bakalım.
Don't call me now, 'cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no.
Vallahi yaptım. Anne evinde olacak elimizdeki imkanlarla. Ama bakın çok güzel köpürdü. Çok güzel oldu. Şimdi yapalım, arka balkonda içeceğiz. Kahvemizi yaptık hemen. Yapalım mı dedik. Gittik ablamla beş dakikada yaptık yani. İki buçuk bardağı süt koydum. Üç kaşık granül kahve koydum. Bir tatlı kaşığı da şeker koydum. Vallahi elimizdeki imkanlarla annemin <laughs> pasta şeklinde yaptım. Şimdi tadına bakacağım. Hmm. Çok güzel olmuş. Gerçekten inanılmaz güzel olmuş. Ve üstüne köpüğüne bakın. Ve tam da böyle iki buçuk bardaktan üç, iki, üç, iki buçuk bardak sütten üç bardaktan fazla çıktı. Tam köpüğünü alamadım. Bile köpüğü biraz kapta kaldı. Ay tadı çok güzel olmuş. Vallahi hemen ara öğün gibi oldu. Bir bardak sütümü içmiş oldum. Evet. Yemek saati geliyor. Yaklaştık, mutfağa gidip bakalım. Evin küçüğü olmak da güzel. Yarın zaten misafirlerim bende. Yarın aktif olacağım sürekli. Bugün biraz böyle dinlenme modundayım. Sağ olsun anneciğim, ablalarım sürekli mutfakta iş başındalar. Bakalım neler yapmışlar. Oh, böyle servislerde çıkmış, salata yapılmış, et pişmiş, tezgaha gelmiş. Oy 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 oy. Vallahi nefis olmuş. Bir salata da burada var. Ayranlar da hazır. Vallahi havada öyle bir sıcaktı ki bugün. Birazdan yemeğimizi yeriz. Akşam serinlikte yürüyüş yaparım. Oh abla yemeklerimizi katıyor, yiyelim. Ellerine sağlık. Of of.
Kavurma hazır.
Ay evet, etimiz hazır. Allah kabul etsin hepimizin kurbanlarını. Şimdi ben artık yemeğimi yiyorum. Videomu burada kapatıyorum. Bayramın birinci gününün sonuna geldik. Bunu hemen bugün akşam yayınlayacağım. Bayramın birinci günü vlogunu izleyin. Yarın ikinci günü çekeceğim. Yeniden kavuşmamızın hatırına kırk bir kere benden bay bay.